Pide yiyordum, kıyma yiyordum. Pide yiyordum, kıyma yiyordum. Pide yiyordum, kıyma yiyordum. Pide yiyordum, kıyma yiyordum. En azından gidiyorduk. Kola mola alıp iç.
Kola mola bir şeyler diyoruz ve ne yapıyoruz? Yeni bir bugün de bugüne daha sevgi, saygı ve hoşgörü çerçevesinde başlıyoruz. Haberler yine leş gibi. Yani böyle bir ülkeye niye haber programı gerekiyor? Onu da düşünmek lazım anladığım kadarıyla. Çünkü hiçbir anlamı yok. Hiçbir şeyin hiçbir anlamı yok. Neredeyse oturup jacuzzi gibi parça yapacağız yani. Hiçbir şeyin anlamı yok. Dum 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 hum hum hum. Mutsuzluk, hu hu hu, aman olmadı bu işler filan gibi şarkılar yapacağız neredeyse. Yani ne yapalım? Bizim de kaderimiz Ebu Bekir Şahin'miş. Ebi, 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 ebi dedikten sonra benim çok sevdiğim ülkemizi gün geçtikçe daha çok refaha sürükleyen şu geçiş garantili mevzular var. Ankara Tren Garı yine bir geçiş garantisi gelmiş. Geçiş. Bakalım nasıl geçiyor. Trenleyelim. Evet, trenliyorduk. Trenledik. Tren düdüğünü duydunuz. Trenin düdüğü biraz ufak. Biraz ufak bir düdük ama ne yapalım? Ötüyor mu? Ötüyor. Ankara Tren Garı'nda 2022'nin ilk 3 ayında Teoman şarkı sözü gibi oldu. Ankara Tren Garı'nda 2022'nin 3 ayında dayımda ne varsa dayımda. Hazinenin garanti ettiği giden yolcu sayısı 2.666.667. Bu ne lan? Number of the Beast gibi bir şey. 666.667. Number of the Beast artı 2 milyon artı 1. Peki giden yolcu sayısı neymiş? Biz garanti edilen yolcu sayısı 2.666.667. Gidenlerden gerçekleşen giden yolcu sayısı 491.926. Malum partinin hata payı %81.55. Yani bu iş çok güzel kafa yani. Bu onayları, bu sayıları kim tespit ediyor? Bunun fizibilitesini kim yapıyorsa onun eli ayağı kırılsın. Yani şu işler bitince ilk iş bunlara imza atan bu güzel güzide insanları, bu devlet ülkesini, halkını, vatandaşını seven bu güzel insanları bulup %81.55'lik hata payını, neydi bizim Zafer Havalimanı'ndaki %99'luk hata payını falan sormak lazım. 3 ay için ödenecek garanti tutarı 4 milyon dolar. Hadi buyurun Lapseki Gov.tr 4 milyon dolar 3 ayda 1.333 1333.
Milyon dolar. 1 milyon 333 bin 333 dolar. Gidiyor. Güzel, güzel sakal yani. Hiçbir şey yapmıyorsun. Dolar geliyor. <clears throat> Neyse ya, neyse, tadımız kaçmasın.
Bir de Ramazan gelince üstüne Ali.
Zaten kaçan kaçtı ya, kaçan kaçtı. Evet, kaçan kaçtı diyoruz. Ve ananıza sürpriz yapmaya geliyoruz. Evet, ben de beklemezdim. Ananıza böyle bir sürpriz, ya annenize sürpriz yapmaya ne dersin? Bu da yani kendi hesabımı İDAŞ'ın üzerine basıyorum. Resmi Twitter hesabı diyor. İDAŞ@idaş.com.tr resmi Twitter hesabı, müşteri iletişim merkezi bilmem ne 444 43 27. Ama yazdığı tweette, atılan tweette boşluk, espas hatası falan var. Tweet'i de şöyle yapmış. Özcan Deniz'le annene sürpriz yapmaya ne dersin? İDAŞ.com.tr'ye üye ol. Bizi takibe al ve 5 arkadaşını etiketle. Nokta unutulmuş. Çekilişe katıl. Özcan Deniz'in anneniz için özel hazırlayacağı video ile hediyeni hazırla. Ne yapıyoruz ya? Yapman gerekenler. İDAŞ.com.tr'ye üye ol. Evet, arkada Kakule geldi. İDAŞ.com.tr'ye giriyoruz. Bir üye olalım bakalım. No. Sepetim boş. Annenize en güzel hediyeler İDAŞ'tan. Tamam. Ya bu Anneler Günü'nün hediye mantığını da anlayamıyorum. Tortor mu? Kakule bir saniye. Bak bir şey anlatıyorum. Anneler Günü'nün hediye mantığını anlamıyorum. Evde kölelik yapsın diye bir hizmetli var. Ona böyle şey alıyorsun. İşte mutfak robotu daha rahat yapsın diye. İşlerini daha rahat görsün diye mesela işte çamaşır makinesi alıyorsun. Daha rahat çamaşır yıkayabilsin diye. Hiç böyle anneye spor araba falan hediye eden bir marka görmedim. Hep böyle varsa yoksa ev aletleri. İşte anneniz bıçak alsın, babanızı bıçaklasın. Anneniz daha iyi kölelik yapmak için annenize choker alın, bir şey yapın. Yani nedir abi bu? Anneler gününü de böyle köleler günü diye değiştirelim yani. Yazık zaten bütün anneler hayvan gibi çalışıyor. Anneler gününde de daha fazla çalışmaları ama daha verimli çalışabilmeleri için onlara hediye alıyoruz gibi saçma sapan bir şey var ya. Annene sürpriz yapmaya ne dersin Özcan Deniz'le? Özcan Deniz beyaz saçlarıyla gelsin bana sürpriz yapsın önce diyorum ve
Pide yiyordum, kıyma yiyordum.
şimdi yiyemiyoruz. Evet, Nebati diyoruz. Nebati. Bu Nebati değişik bir tür. Biliyorsunuz bakan olsam Nebati gibi bakan olmak isterim. Değişik. Geçtiğimiz gün Güldür Güldür'de Nebati'nin skeci, çok affedersiniz. Oo, Levent Kırca geldi. Nebati'nin skeci.
Nebati'nin skecini göstereceklerdi. Güldür Güldür'de Nebati'nin skecine kanal Nebati'nin skecini göstermeyin demiş. Skeç de çok affedersiniz. Skeci Nebati'nin skeci de aynısıydı. Yani bir şey yok. Orijinali varken hani aynısının taklidini yapmak ne bileyim o kadar komik olmuyor. Hani daha saçma marjinal bir şey söylemesini bekliyordum. Onu da yapmadı Nebati. Ülkemizin son yıllarda geldiği, gördüğü en başarısız bu bizim Pakdemirli vardı bir de Orman Bakanı. Hani uçaklar var, uçaklar yok, uçaklar kalkmıyor, pilotlar yok, pilotlar gitmez. İşte bir bayrak inmez falan filan diyen. Ondan sonra onunla beraber bence ülkenin gördüğü en kalitesiz, en vasıfsız bakanlardan Nebati. Bir de komik bir adam ama yani komikliğiyle de kurtulamıyor Nebati. Ne yapmış? Ne yapmış? Admin konuşurken konuşması sırasında ayı gibi, ayı gibi de demeyelim de böyle ağzını aslan gibi açmış. Diye ayı gibi diyemeyiz. Aslan gibi diyebiliriz. Diye açmış. Bir de görgü mörgü, görgü.dll de yok herhalde. Bir yandan alkışlıyor çünkü alkışlaması da gerekiyor. Admin konuşması sırasında alkışlamasa biliyorsunuz tatsızlık çıkar. O da demiş ki aslan gibi esneyim mi? Yoksa kaplanlar gibi admini mi alkışlayayım? Admini alkışlayayım, aslan gibi de esneyeyim demiş. Ve böyle bir fotoğrafı var. Diye ama çenemene de böyle Nebati'nin çene Nebati'de şey yok mu ya, 15.000 Fenerli'yi yok eder, 15.000 ben 15.000 var ya falan. O çocuk sound biraz yani. Neyse artık insanlara şey etmiyoruz o konularda. Boyunsuz moyunsuz da demiyoruz. Geçiyoruz. Geçtim.
Bu hastalığa karşı.
Evet. Ayasofya'nın Ayasofya hayatını yaşıyor. Ayasofya biliyorsunuz dünyanın bilmem kaçı harikasından bilmem kaçı falan filan. Daha önce imparatorluk kapısını yemişlerdi. Kutsal zannederek kemirmişler. Şimdi de bir tane içerideki su haznesi kırılmış, kanırtılmış, içine de ayakkabı sokulmuş. Herhalde ayakkabılar çalınmasın diye sokuldu gerçekten. Ne diyelim, işte kutsallara saygı böyle olur. Hani orası çatlaksa vatandaşımız ne yapıyor? Hop diyor abi ben oraya ayakkabımı sokayım da diyor o çatlaktan en azından bir sıkıntı yaşanmasın diyor. Vatandaşımız da yani sonuçta Ayasofya'yı düşünüyor. Ayasofya yani çok uzun süredir, yüzlerce yıldır burada o kadar deprem gördü, o gördü, bu gördü. Bir şey olmadı ama bakın artık günümüzde şartlar zorlaşıyor. Hala bak reis arkadan miyavlıyor şerefsiz. Neyse, beni yanlış tanıtıyor. Bu kedi beni yanlış tanıtıyor. Normalde miyavlamıyor. Ben konuşmaya başladığım an beni de kaydet şerefsiz Kaan diye böyle anırıyor. Evet, bu sefer de ne yapmışlar? Ne yapmışlar? Su haznesinin kapağını kıtlamışlar. İçine de ayakkabı pıtlamışlar diyoruz. Geçiyoruz.
Cahil Ahmet Altan. Abi Kapon diye bir şey var mı? Cahil.
Bu aralar pek vocuğunu duyamadığımız Ahmet Hakan'ı şöyle güzel bir erotikli filmle hatırlayalım. Erotikli film demişken bakın güzel oldu, şimdi iyi hatırlattınız. Malum Parti Sivas İl Başkanlığı Twitter hesabına uzanıyoruz. Resmi Twitter hesabına. Evet, Malum Parti Sivas İl Başkanlığı resmi Twitter hesabının yani biraz daha böyle tensel zevklere yakın hesaplar takip ettiği ortaya çıktı bugün. Nasıl diyeceksiniz? Tensel zevk nedir? Hani böyle parmağımı çektin, zart saldım, bu bir tensel zevk mi? Ya da Tan Sağtürk size böyle bir zevk veriyor, tansal zevk mi bu nedir filan Kaan derseniz, tensel zevk nasıl diyeyim? Okan Bayülgen'in böyle gülümseme gibi bir hali var ama böyle yapıyor, çok muzip gibi gösteriyor. Mesela o Okan Bayülgen'in kendi tensel zevki. Yani anlatabiliyor muyum? Tensel zevk öyle bir şey. Malum Parti Sivas İl Başkanlığı da mesela porno içerik, Twitter kullanıcı handle'ı @porno içerik. Kültürel porno platformu, kaliteli ve yüksek çözünürlüklü bir o kadar da entel pornolar. Porno hayattır, 18 artı dikkat yetişkin içerik. Tamam, normal, herkes pornografi tercih eden var, etmeyen var, işte bağımlısı var, delisi var, hastası var, nurlusu var, nursuzu var. Olabilir, takip edilebilir de hani malum partisiniz. Hani zaten ülkede böyle şeyleri yasaklamışsınız. Bütün bu tarz içerikler yasak erişimi. Ama Twitter'dan da ne yapıyor? Ya Twitter'da da bazen bulunuyor böyle sayfalar diye yapıştırıyorsunuz. Şimdi bazı insanlar da hani ben de dedim şey yapılıyor. Mesela benim işte @KaanSezyum hesabım çok takipçi olduktan sonra birdenbire @KaanSezyum'u değiştiremiyorum ama en güzel şiirler diye bir hesap haline getirebiliyorum. İsmini değiştirebiliyorum ama mesela porno içerik porno içerikli bir kullanıcı hesabı kolay kolay da değişmez diye düşünüyorum. Yani en azından oradaki şey porno Türk yazıyor yani. Bir bakalım hala porno içerik hesabında ne varmış. Bak başka ne vardı? Kültürel pornodan başka. Mesela bak bu hesap şey olabilir. Daha önce başka bir hesap olup sonra erotik içeriğe dönüşmüş olabilir. Fakat dönüşse de dönüşmese de yine bakın Türk porno. Nisa Bayat Türk porno diyor. Merhaba Twitter, ben Nisa Kalp, pornografi içerikler barınmaktadır. 18 yaşını doldurmayanlar girmesin, yasaktır. Sadece video kalp kalp. Evet, 513 bin. Evet, bu hesap mesela daha önce başka bir hesaptı büyük ihtimalle. Ondan sonra da hoppa ne yaptı? Kendini erotiğe döndürdü. Şu şeye porno Türk ne kadarmış? O da 107 bin. Amsterdam'da Netherlands ama yani zaten ücretli şovlar için WhatsApp üzerinden, Telegram'dan türbanlı şov. Bu ne ya? Aysu bir türban.
Abi şu porno Türkiye bir bakacağım, pardon. Porno içerik. Vay anam vay ya, neler oluyor. Malum parti bizden ileride ya. Malum parti porno içerik. 108 bin takipçi. Bir böyle bir içerik. Şimdi nasıl tarif edeyim? Bir böyle bir içerik. Bilgisayarcı eleman kız buldu diye bir video. Ücretli şovlar için WhatsApp üzerinden Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Bütün şovlarımdan en çok RT yapanlar arasında bir kişiye ücretsiz 5 dakika şov yapacağım. Reel yok, boş yazan arayan engellenir. Fotoğraf, video isteyen engelliyorum. Ücretsiz şov ne oldu bizim? Selam. Ücretsiz şov için WhatsApp, Telegram'dan ulaşabilirsiniz diyor. Aynısını Türkçe. Evet, böyle bir takım yatakta aşk falan temalı. Bakalım kim takip ediyor? Benim herhangi birisi takip etmiyor benim takip ettiğim. Ben basayım mı takibi, ne yapayım ya? Of, neyse bilemedim şimdi. Evet işte malum partili olmak da bu kadar zor. Lili pak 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 dedik. Admin'e geçiyoruz Lili Pak'tan. Geldi Lili yarim, geldi Lili yarim. Cumhurbaşkanımız. Sığınmacılar konusunda bir ayda dördüncü kere fikrini değiştirmiş. Yani aslında mesela A diyorken B demiş, sonra A demiş, sonra tekrar B demiş. Yani esasında bir kere fikrini değiştirmiş. A diyorken B demiş. Yani bunu böyle bir, yani yanlış bir haber bence böyle. Çünkü mesela ne diyor? 15 Mart'ta Beştepe Millet Kültür ve Kongre Merkezi'nde Uluslararası İyilik Ödülleri töreninde demiş ki ana muhalefet biz seçimi kazandığımızda mültecileri ülkelerine göndereceğiz diyor. Biz göndermeyeceğiz. Ensar'ın ne olduğunu biliyoruz demiş. 15 Mart'ta bunu demiş. Ondan sonra 18 Nisan'da bir ay sonra bu sefer Büyükelçilerde iftar buluşması sonrası herhalde böyle bir çaylar maylar. Suriyeli kardeşlerimizin gönüllü ve onurlu geri dönüşleri için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz demiş. Bir ay önce ne demişti? Göndermiyoruz demişti. Bir ay herhalde başladılar gayret. Ardından 3 Mayıs'ta ne oluyor? Şimdi de 1 milyon Suriyeli kardeşimizin gönüllü geri dönüşünü sağlayacak yeni projenin hazırlığı içindeyiz. Gönüllü geri dönüşler olacak diyor. Aynı şey, bir ay önce söylediğinin aynı şeyi. Gönüllü geri dönüş demiş. Ondan sonra da MÜSİAD 32. kuruluş yıl dönümünde de ne demiş ki? Suriye'den savaştan çıkıp ülkemize sığınan bu kardeşlerimize sonuna kadar sahip çıkacağız. Evet, haber yanlış gördüğünüz gibi. Toplamda çünkü ne demiş? Bir kere diyor normal şeyde konuşurken, Beştepe'de iyilik ödüllerinde konuşurken tabii ki yani göndermeyeceğiz diyorsun. İyilik ödüllerinde ya ben bunları göndereceğim. Püh yazıklar olsun gelmesinler istemiyoruz mu diyeceksin. İyilik ödüllerinde konuşuyorsun. Kaku var ya seni göndereceğim. Seni göndereceğim. Seni pet shop'a göndereceğim. Ondan sonra 15 Mart'ta diyorsun ki iyilik ödüllerinden bir ay sonra gelme evladım, gelme hayvan evladım. 15 Mart'ta diyorsun ki göndereceğiz diyor. Biz göndermeyeceğiz diyorsun. Yine göndermeyeceğiz diyorsun. Ondan sonra 18 Nisan'da diyorsun ki onurlu ve gönüllü geri dönüşler için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz diyorsun. Ondan sonra ne diyorsun? Gönüllü geri dönüşler için gereken zemini hazırlamanın gayreti içindeyiz. Tamam, A demiş, B demiş, B demiş, A demiş. Fikir değiştirmemiş abi. Fikir değiştirmemiş. Yalan haber atıyorsunuz ya. Bu ne biçim ya, ne biçim? Var, herkes taraflı. Herkes taraflı. Ah, sobacı. Sobacı açıkladı. Gel. Soba borusu. Evet, S-400'ün soba borusunu aldık biliyorsunuz. Hala kullanamadık. Ne oldu bizim S-400'ler ustam? Sobacı açıklamış. Netflix'e alternatif uluslararası bir dijital platform inşa edeceğiz. Ya bırak Allah aşkına, sen TRT Genel Müdürü. Bir de Netflix'e alternatif. Yani hangi, neyin, abi neyin, yani hiç TRT izlediniz mi bu aralar? Hiç TRT izliyor musunuz yani ya da ara sıra? Ya belgesel ve müzik kuşağı dışında müzikte de genelde ilahi şov var. Ama arada oluyor bir şeyler. Belgesel kanalında da var bir şeyler. TRT Arabi, TRT Kurdi, TRT Alhabiye, TRT Diyanet, Diyanet TV, Dinhane, TRT böyle bir kanal oldu artık. Diriliş Ertuğrul, ne yapalım? İşte Örümcek Adam vs. Carnage. Değil mi? Ne demiş? Allah Allah. Ya Netflix'e alternatif uluslararası bir dijital platform. Netflix'e alternatif. TRT'nin normal bütçesi aslında yani ah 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 güzel güzelim güzelim kurum ne hale geldi ya. O soba borusuna döndü gerçekten kurum ya. Cumhurbaşkanımız kral çıplak diyormuş. Bakalım. Cumhurbaşkanımız da küresel sistemin krizde olduğunu söylüyor. Tabiri caizse kral çıplak diyor. Küresel sistemin krizde olduğu bir dönemde ülke olarak iddialarımızı hem ulusal hem... Ya salla ya salla, Netflix'in alternatif kurunca. Ya sen zaten vizyon olarak da yani Netflix'in alternatif diyor. Yani böyle bir çalıntı çırpıntı ya, çalıntı çırpıntı ya. Of of, geç hadi geç. Evet, başka bir değişiğe geçiyoruz.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte
Başka bir değişiğe geçiyoruz. Rusya'nın değişiği Putin. Rusya'nın değişiği Putin. Miyavlama. Rica edeceğim. Rusya'nın değişiği Putin. Zafer Günü kutlamaları sırasında, bu arada Zafer Günü kutlamalarında şöyle bir şey oldu. Allah Allah ya, sanki evde kediye acı çektiriyoruz. Evet, kedime ıslık dili öğrettim de. O da bana küfrediyor şimdi. Senin yapacağın işi diye. Evet, Rusya'nın... Niye program yapmıyorsun? Niye program Al bundan program yapmıyorum. Tam başlıyorum konuşmaya, o benden çok konuşuyor. Rusya'nın Zafer Günü kutlamalarında hava kuvvetleri gösteriye çıkmadı. Niye çıkmadı? Manpads denen şeyler var, cihazlar var. Omuzdan sallıyorsun, lapseki indirir, bir şey olur. Ya da bilemiyoruz. Ayrıca hava savunma sistemlerini taşıyan bir kamyonda <laughs> ya bunlar Ruslar da bizim gibi ya, garibanlar. Yolsuzluk, molsuzluk, her eşe dosta yaptırdıkları için her şeyi. Yoldan geçiyor. Bu Tor diye bunların savunma sistemi var, hava savunma sistemi. Tor köprünün altında sıkışmış. O eski köprünün altında. Bu arada Putin de şunu diyor. Ukrayna'ya biz girmeseydik NATO bize girecekti dedi. O yüzden Ukrayna'ya girdik dedi. Putin de değişik, gidik, kafa gidik. Bu arada Zafer Günü kutlamaları sırasında da Rus Devlet Televizyonu'na siber saldırı düzenlendi ve Sibel Can gösterildi ve Sibel Can'ın barış mesajları verildi. Bunu da geçelim. Başka ne var? Özcan Deniz dedik, Ayasofya'yı yedik, Tren Garı dedik. Tamam. O zaman biz bugünlük burada bitirelim. Yarın başka bir yerden başlarız. Herkese muhteşem bir Mayıs ayı diliyorum. Şu anda kedim bahçeye çıkamadığı için, evin bahçesine çıkamadığı için anırıyor. Adeta anırıyor. Hepinize mutlu günler diler. Bir sonraki programda görüşmek üzere diyelim.
Ben gidiyorum artık ya. Ben gidiyorum. Kim böyle gündemi, böyle gündemin götünden atlatayım ben ya. Yeter ya, yeter. Alıp gidiyorum ben buradan. Kim böyle hayat, kim böyle işi, hayatım böyle hayat. Kim, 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 çıldırttınız beni.